2 Haziran Pazar günü 2024 tarihinde tüm ülke genelinde liseye geçiş sınavlarını yapacağız. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Haklarında hayırlısı olsun inşallah. Efendim, Pazar günü saat 9.30'da ilk birinci oturumumuz başlayacak sözel kısımla. Daha sonra da ikinci oturum sayısal kısımla bu sınavı yapmış olacağız. Bizim ilimizden sınava 78 okulumuzda 20.018 öğrencimiz sınava girecekler. Bununla ilgili tüm okullarımızda, sınav merkezlerimizde gerekli önlemler alındı. Tabii liseye geçiş sınavı çok büyük ölçekli, kapsamlı bir sınav. İster istemez tüm veliler, öğrenciler şu anda bu sınava odaklanmış durumdalar. Bu sınava sene başından beri, yıl başından beri öğrencilerimiz hazırlandılar. Hepsinin farklı hayalleri, farklı hedefleri var. Bu süreçte de, sınav sürecinde de sınav önceki zamanı doğru yönetmek çok önemli. Ben öncelikle öğrencilerimizle başlamak istiyorum. Sevgili öğrenciler, evet, önemli bir sınava gireceksiniz ama öncelikle şunu unutmayın. Hayatın her evresinde birçok sınava gireceksiniz. Birçok sınava dahil olacaksınız. Bu da onlardan bir tanesi. Ve asla bir son ya da başlangıç değil. Sonuç ne olursa olsun öncelikli olarak sizin eğitim hayatınız devam edecek. Bu sınav sonucunda biz alacağımız başarı durumuna göre bir sınav alan okula kayıt olacağız. Olamazsak da yine kendi mahalle okulumuzdaki okullarından bir tanesine devam edeceğiz. Ve bu süreçte sizin şu ana kadarki hazırlıklarınızı doğru bir şekilde yansıtmanız için, bu potansiyeli ortaya koyabilmeniz için stresi yönetmeniz lazım. Stres önemli bir süreç. Stresi doğru yönetebilirsek eğer, bu bizi güç olarak bizi harekete geçiren, bizi motive eden bir süreçtir. Ama doğru yönetemezsek var olan kapasitemizi de orada ne yapamayız? Doğru olarak kullanamayız. Peki bunu nasıl yapacağız? Sevgili öğrenciler, bunu şöyle yapacağız. Öncelikle kendinize güvenin. Sonuç ne olursa olsun sizi çok seviyoruz. Anneleriniz, babalarınız, yöneticileriniz, öğretmenler bizim için gerçekten değerlisiniz. Bir sınava gireceksiniz. Bu saatten sonra artık var olan kendi kapasitemizi ortaya koyacağımız için sonucu değiştiremeyiz. Ama yapacağımız şey şu, tekrar ediyorum. Var olan kapasitemizi, potansiyelimizi tam olarak ortaya koyabilmemiz önemli. Ve ne olursa olsun Eğitim hayatımız devam edecek ve biz burada da bir kendimizi denemiş olacağız. Bunun için rahat olmamız lazım. Bunun için de hem fizik, bedenen hem de psikoloji olarak şu son iki günü iyi geçirmemiz lazım. Ki sınavdan önce artık son gün bence kesinlikle dinlenin. Mental olarak, zihinsel olarak bu süreçte dinlenmeye ihtiyacımız var. Son gün ders çalışarak çok bir şeyi değiştiremeyiz. Orada çeşitli konulara bakıp hatırlamak istersiniz ama her baktığınız konu bir başka konuyu çağrıştırır, sizi daha çok yorar. Kesinlikle iyi bir şekilde dinlenin ve kesinlikle son bu bir iki günü beslenmenize dikkat edin. Kendi fiziksel aktivitelerinize dikkat edin. Ya işte uzun zamandır bir futbol maçı yapmadıysanız gidip futbol maçı yapmayın. Ama aktif olun, yürüyüşler yapabilirsiniz. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Annenizle, babanızla muhabbet edebilirsiniz. Ve akrabalarınızı ziyaret edebilirsiniz. Bu dönemi rahat geçirin ve uyku düzenine mutlaka ama mutlaka dikkat edin. Uyku düzeni sizin ertesi günkü kendi motivasyonunuzu belirleyecek olaylardan bir tanesi. Yediğiniz besinler, her zaman nasıl besleniyorsanız yine öyle ağır olmadan, sizi rahatsız edecek şeyleri yemeden bu sürece de dikkat edin. Ve bir başka ayrıntı sizlere. Sınavın birinci oturumundan çıktıktan sonra oradaki dinlenme sürecini sadece dinlenerek geçirin. Soruları tartışmayın. Kendi arkadaşlarınızla orada işte o soru cevabı buydu, o doğruydu, bu yanlıştı. Bizim motivasyonumuzu ne yapabilir? Dağıtabilir. Ben şimdiden tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum ve ebeveynlere seslenmek istiyorum. Bir yerde bazı ebeveynlerimiz de çocuklarımız kadar heyecanlılar, onlar kadar da stresliler. Onların da bu süreci doğru yönetmesi gerekiyor. Onlar ne kadar heyecanlı ve stresliyse, belli etmediklerini düşünüyorlarsa dahi çocuklarımız bunların farkında. Lütfen rahat olun ve güven verin. Sonuç ne olursa olsun biz çocuklarımızı sınavdan aldıkları sonuca göre sevmiyoruz. Ona göre bizde bir değer algıları yok. Onlar bizim evlatlarımız olduğu için, bizim oğlumuz, kızımız olduğu için bizler için çok değerliler. Bunu hissettirin, bu sevgiyi hissettirin. Rahat olmalarını sağlayın ki bu sınavda da çocuklarımız kendi durumları neyse onun sonucunu alsınlar. Buna göre bu süreci doğru bir şekilde geçirmek bize de sınavda olumlu olarak yansıyacaktır.